1876 yılında Graham Bell'in telefonu icat etmesiyle iletişimde yeni bir devir başladı. Bundan uzun yıllar sonra ise ihtiyaçların değişmesiyle kablolu iletişime alternatif olarak cep telefonu icat edildi. Günümüzde ise teknolojinin imkanları sayesinde farklı bir sürü iletişim kanalı mevcut. Buna rağmen özellikle iş dünyasında telefonla iletişim günümüzde hala vazgeçilmez bir yöntem. İşte bu yüzdendir ki işletmelerin çalışan sayılarına paralel olarak artan ihtiyaçlarını karşılamak için akla gelen çözümse telefon santralleri. Telefon santrali birden fazla telefonun birbirinin aramasını sağlayan, ses, görüntü ve mesaj iletişimi için aracılık eden ve genellikle iş ortamlarında kullanılan çok hatlı bir telefon sistemidir. Şirket içi ve şirket dışı aramaların yapıldığı bu santral sistemleri donanım ve bulut tabanlı olarak ikiye ayrılıyor. Donanım tabanlı santraller geleneksel santral cihazı veya fiziksel sunucu üzerine kurulan santral yazılımı vasıtasıyla çalışan IP santrallerden oluşuyor. Bugün geldiğimiz noktada telefon santralleri ve bulut teknolojilerinin birleştiği yerde karşımıza yeni bir çözüm çıkıyor. Bulut santraller. Bulut santral sisteminin fiziksel bir altyapı üzerinde olmaması bakım ve yönetim masraflarını azaltırken cihaz ve lisans kapasitesi kısıtlarını yaratacağı durumları da engeller. Bununla birlikte ilk yatırım maliyeti yaratmaması sebebiyle maliyet avantajı sağlar. Aylık servis modeliyle sunulan bulut santraller geleneksel telefon santralinin tüm özelliklerini fiziksel bir ofise gerek duymaksızın sağlar. Bir web arayüzü ya da uygulama ile erişilip kullanılabilen bu teknoloji 0850'li ve coğrafi alan kodlu numaralarla kullanılabilir. Herhangi bir ekstra yatırım yapmadan sesli karşılama, kuyrukta bekletme, çağrı yönlendirme gibi en gelişmiş santral özelliklerini de kullanabilirsiniz. Üstelik işletmenize ait sabit numarayı masa telefonu ile birlikte cepte, tablette ve bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Yedekli yapısı sayesinde yüksek erişilebilirlik sağlarken her zaman her yerde ulaşılma, uygulama üzerinden anlık mesajlaşma, durum bilgisi paylaşma, sesli ve görüntülü konferans imkanı da yakalarsınız. İşletmenize sağladığı esneklikle şubeniz varsa telefon santral ihtiyacını tek bir çatı altında toplayabilir, kolay kullanıcı sayısı yönetimi ve kullanıcıların eş zamanlı dış hat kullanımını da sağlarsınız. Turkcell teknolojisi ve tecrübesiyle sunulan tek ofis çözümüyle bulut santralinin bahsedilen tüm avantajlarına sahip olabilirsiniz. Tek ofisin uluslararası standartlardaki Turkcell veri merkezinde barındırılan yedekli santral yapısıyla kesintisiz iletişim sağlarken ihtiyaç duyduğunuz an 7/24 uzman personelden destek alabilirsiniz. Peki henüz işinizi dijitale taşımadınız ama bugüne kadar da yaptığınız çeşitli yatırımlar var. Ya da mevcut santraliniz yetersiz geliyor ancak yapılan yatırımı da çöpe atmak istemiyorsunuz. Bu durumda ne yapılabilir?
Hiç merak etmeyin, geleneksel santralinize Tek Ofis Business Trunk çözümüyle yeni nesil santral özellikleri kazandırılabiliyor. Tek Ofis'in işinizi kolaylaştıracak en önemli yeteneği ise kullandığınız CRM sistemine entegre edebilmenizdir. İletişimi kolaylaştırarak iş akışınızı rahatlatmak ve işinizi büyütmek için daha fazla stratejiye yer açabilirsiniz. Ne de olsa iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.
İşTurkcell, İşTurkcell.